Herkese selam. Biz şimdi evimizden çıktık. Yemek yemeye gidiyoruz. Ama belirli bir restoran seçmedik. Sapanca Gölü'nün kıyısındaki hangi restoran hoşumuza giderse ona gideceğiz. Evet, biz Gölevi restorana geldik. Burası çok güzel bir yer. Şöyle. Deniz kızı da ekmek kemiriyor. Babamız da burada. Şöyle gölün dibinde açık mekanlar da var aslında. Ama deniz üşür diye biz oraya gidemedik. O yüzden kapalı yerde yiyoruz. Evet, biz göl evinde yemeğimizi yedik. Dışarı çıktık şimdi göl tarafına. Burası çok güzel bu arada. Şöyle göstereyim, görünüyor mu? Kızım bak. Ateş yaktılar şu iki yanda. Gerçi söndü şimdi de. Birazcık yanıyor. Gel gidelim mi ateşin yanına? Gel. Bu arada babamızı bekliyoruz. O da hesabı ödemeye gitti. Biraz sonra gelir. Ay, burası çok güzelmiş. Ve dolunay var gökte. Burayı demek ki yazın açıyorlar Emir.
Dance me.
Tam gölün içine yapmışlar vallahi restoranı. Çok güzel. Ve restoranın kendisi de buradan çok güzel görünüyor.
La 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 la
Babadan dans figürleri.
la la Kızımla dans ediyoruz.
Hadi gidelim mi evimize artık?
Tın tın. Alır, hadi gidelim.
Hadi gidelim. Gidiyoruz. Herkese günaydın. Bugün tatilimizin ikinci sabahı. Yani bu evde ikinci uyanışımız. Ve bu sefer misafirlerimizi yakalamak üzereyim inşallah. Şu kapının arkasında minik köpek yavruları var. Burunlarını sokmaya çalışıyorlar şuradan. Ay ay, girecek az kaldı. Orayı ısıra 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 kopartmışlar. Gel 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 gel, az kaldı geleceksin. Az kaldı, az kaldı. Biz de az önce uyandık. Şu an saatlerimiz kaç? 9'a geliyor galiba.
9:20.
9'u 20 geçiyor. Dün dışarıda kahvaltı yapmıştık. Naturköy diye bir yere gitmiştik kahvaltıya. Dedik ki bugün burada yapalım. Burada minik bir mutfak var, zaten bahsetmiştim. Dünden kepek ekmek almıştım ben pakette. Evden de yol için kaşar peyniri dilimlemiştim. Hani ekmeğin arasına koyar yeriz belki diye. Ne oldu? Kaşar peynirlerini yemedik. Burada dolap var. Dolaba getirdim. Emir gidiyor. <laughs> Emir kapıyı açmaya korkuyor herhalde şu an.
Alayım mı içeri, kalsın mı dışarıda?
Kalsın. Ayakkabılarımızı ısırabilirler. Dım. Dım. <laughs> Ya dur. Deniz. Hayır, o olmaz. Evet. Ay. Elleme seni, elleme. Babamız bir şeyler almaya gitti. Simit, yumurta falan alacak. Bugün burada kahvaltı yapalım dedik. Şu arkada bir mutfak var. Temel şeyler var. Yani tava, işte elektrikli bir ocak var minik bir tane. Çaydanlık var, çatal, kaşık, tuz falan var. O yüzden annem amma hazırlayacak. Evet, evet. Annem amma hazırlayacak. Deniz de yiyecek değil mi? İnşallah.
Evet, annesi mamam hazırlayacak Deniz'e. Deniz yiyecek mi mamamdan?
Mamam.
Evet.
Mamam.
Böyle mamam diyor ama asla bir şey yediği yok yani. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Mamam.
Mamam mam. Mamam yapacağız biraz sonra. Baba gelsin. Baba gelsin, yumurta kıracağım sana, tamam mı? Evet, hav hav anneciğim. Evet, yavrulardan bir tanesi sazlıkları geçmeyi başarmış. İçeri girmiş. Ben de baktım az önce şu kapıyı bir şey tırmalıyor. Dedim bu ne acaba? Meğersem bu küçük yaramazmış. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak neler yapıyor. Bak bak bak. Anneciğim. Hav hav. Gördün mü hav havı Deniz? Köpek. Köpek anneciğim. Hav hav, evet. Bak. Bak bak, geçecek şimdi oradan. Hop geçti, gördün mü? Gitti hav hav. Nerede Deniz hav hav? Yok, gitti. Yok. Gitti. Gel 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 gel. Gel yap kızım hav hava. Gel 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 gel. Gel yap. Gel hav hav gel. Gel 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 gel. Gitti hav hav. Hav.
Evet, soframız hazır. O zaman bize afiyet olsun. Selam. Neredeyiz?
Sakarya merkez.
Çark Caddesi'ndeyiz. Meşhur Çark Caddesi'ne geldik. En son nerede kalmıştık? Kahvaltı yapıyorduk. Kahvaltımızı yaptık, sonra evden bile çıkmadık. Bayağı saat 1'e kadar, 1.30'a kadar falan bungalovda vakit geçirdik. Çok da güzeldi. Deniz uyuyordu zaten. Onun kalkmasını bekliyorduk. O kalkana kadar işte biz de kahve falan içtik, dinlendik. Sonra Deniz uyanınca dışarı çıktık. Bir lokantaya girdik. Deniz'e yemek yedirdik. Bu saat oldu. Dedik hadi bakalım bir Çark Caddesi'ni gezelim, görelim. Yani beklediğin gibi geldi mi?
Yani Sakarya için
<laughs> Fena değil.
fena, yani Sakarya'nın
Sakaryalılar bizi linç edecek şimdi.
Sakarya'nın nüfusuyla, yani nüfusu daha az, daha küçük bir şehir. Yani İzmir'e göre olduğu için normal. Yani bizim bir daha büyük ve daha fazla, daha uzun, daha büyük, daha büyük dükkanların olmasını beklemiyoruz.
Bak öncü var.
Evet ama önce her yerde tabii ki.
Evet, öncü döner var şurada.
Buraya gelip yemek yemek lazım. Buraya kadar gelmişken tabii.
İzmir'in meşhuru. Biz çok severiz öncüyü. Burada da karşımıza çıktı.
İskenderun usulü.
Aynen, İskenderun usulü. Yani öncüyü sevmemizin sebebi İskenderun zaten. Burada da varmış. Şimdi buraları gezeceğiz. Çark Caddesi'ni bir gezeceğiz. Zaten Sakarya'da çok fazla da bir şey yokmuş sanırım gezilecek. Yani bir arkadaşım var Sakaryalı. Ona söyledim hani nereye gidelim falan. Tarabya'ya gidin dedi. <laughs> Neydi? Tarabya değil. Taraklı. Heh, Taraklı. Taraklı'ya gidin dedi. Bir de Çark Caddesi var dedi. Yani çok fazla bir yer yok gezilecek dedi. Beni linç etmeyin. Onu linç edin. O söyledi gezilecek yer yok diye. <laughs> Sakaryalılar yorumlarda beni linçliyorlarmış. Evet, biz gezmeye gidiyoruz o zaman. Görüşürüz. Selam, biz bir yere geldik.
Ağrıyor yani. Öyle parmak yok.
Rodi diye bir yere geldik. Herhalde burası Sakarya'nın en popüler pastanesi olabilir. Yani burger yapılıyor, limonata yapılıyor, waffle yapılıyor, envai çeşit pasta çeşidi var. Hatta o kadar çok pasta çeşidi var ki biz seçemedik. Daha doğrusu ben seçemedim. Emir şak diye seçti ve yiyor şu an.
Deniz de burada kuru pastasını yiyor.
Yok kuru patron, bak bak bak. Gel.
Oo, afiyet olsun annem. Ben ne seçtim? Uzun uğraşlar sonucunda seçtiğimi göstereyim mi? Evet, ben bunu seçtim. Emir de şunu seçti. O zaman afiyet olsun. Ve Adapazarı'nın meşhur meydanındaki kabağa geldik. Buraya neden geldik? Çünkü magnet satan başka bir yer bulamadık. Belki biliyorsunuzdur, benim buzdolabım komple nerelere gittiysek oraların magnetleriyle dolu. Burada da sadece şu kabağın içinde varmış magnet. O yüzden buraya geldik.
Gelsin.
Kolay gelsin. Hoş geldin.
Ha, burası bir işletmeymiş ya.
Sorduk, soruşturduk. Tek magnet satılan yer burasıdır dediler. Buraya gönderdiler bizi.
Evet.
Kabakla alakalı mı?
Valla kabak ya da Sakarya ile alakalı. Başka hiçbir yerde kimse.
Yani arkada masaüstü de var. Yine burada bunlar da var. Ada kabağı diye yazıyor.
Biz buzdolabına şey yapmak istiyoruz da.
Böyle bunlar var. Tam
Kabak evi diyor.
Yeşillerde daha çok belli oluyor değil mi? Ada kabağı yazıyor.
Evet, yeşiller çok net bir şey.
şöyle turuncu da var orada, iki tane kalmış.
Ha.
Turuncu isterseniz.
Aa bak.
Kesinlikle turuncu daha iyi bence.
Ha, burada da varmış.
O üçüncü sıradaki.
Şöyle.
Şu daha iyi değil mi?
Evet.
Şöyle şuna da bakabilirsiniz.
Ama bunlar tabi direkt düşerse kırılır değil mi? Yani iki çeşit alıp kırılma ihtimalini azaltsak mı acaba?
İki tane alalım istersen.
Bir yeşil bir şey alalım mı?
Aynısından mı alacaksın yoksa şöyle bal kabak mı?
Şunları mesela. Bak bu kırılmaz kolay kolay. Bu daha net sanki. Sakarya Kabak Evi.
Tamam.
Böyle de var. Yani nasıl istiyorsanız.
Şunun ikisi ama bu kırılır kesin gibi de kırılmaz sanki.
Bunları asayım şuraya. Burada da dursun yani.
Şöyle yapalım.
Bunları aldık.
Peki başka var mı satılan bir yer burada magnet? Sizin bildiğiniz.
Daha değişik şu çay evinin karşısında var. Bakın çay evi var ya.
Aha.
Onun hemen yanında daha... Aynen. Tamam abi.
Şöyle bir paketlersen onu. Değil mi kızım? Kabak kızım.
Sakarya'ya gelirseniz buraya da mutlaka uğrayın.
Buranın kabak tatlısı hakikaten bir farklıymış.
Burada
Ben
Evet. Kabak tatlısı.
kabakla ilgili bir sürü ürün var.
eşim Hataylı. Hatay'da da yemişliğimiz var. Hani
Ya burada
Kabak lokumu,
onlarınki biraz daha böyle sert oluyor.
abi burada demleme usulü yapılıyor.
Evet.
Biraz yani geceden öyle şeker atılıp bekletilme yok burada.
şöyle bademli, cevizli, fındıklı, antep fıstıklı bir sürü lokum var.
Heh, ben Balıkesirliyim. Bizde de direkt böyle. Direkt yumuşacıktır böyle. Hemen öyle tut çatalı ye direkt.
Şöyle
Buraya da uğrayabilirsiniz.
Kabak'tan çıktık. Kabak şurada kaldı. Şöyle bir yere geldik. Burası Adapazarı'nın meydanıymış. Şöyle kocaman düzlük bir alan burası. Şuradan dolmuşlar falan işliyor. Böyle bir yer. Bakın arkası kocaman düzlük bir meydan. Şurada Çaykur'un çay evi var. Belki orada bir çay içebiliriz, bilmiyorum. Ama Adapazarı'na gelirseniz buraya da uğrayın mutlaka. Burası Devlet Demir Yolları var şurada. Onun karşısındaki meydan. Herkese merhaba. Biz geldik yeniden. En son dün video çekmiştim herhalde.
Çark Caddesi.
Çark Caddesi'nde, evet. Ondan sonra biz ne yaptık? Bir kısa bir özet geçeyim. Emir'in bir arkadaşının evine gittik akşam yemeği için. Oradaydık yani. O yüzden video çekmedim. Akşam zaten bungalova geç geldik. Uyuduk. Sabah da kalktık, işte kahvaltımızı yaptık yine bungalovda. Daha sonrasında bugün artık bungalovu boşaltma günümüzdü. Orayı boşalt, toparla falan derken bu saat oldu. Çıktık, bungalovdan ayrıldık. Şimdi Kocaeli'ne geldik. Kocaeli'nin sokaklarındayız şu an, geziyoruz. Ama yağmur yağdığı için dışarı çıkamıyoruz. Çok yağmur yağıyor şansımıza da bugün. Herhalde inmeyeceğiz.
Bakalım, eğer çok yağmurdan kaçamazsak herhalde inmeyeceğiz.
Belki bir magnet alıp, hani bir Kocaeli magneti alıp artık bir İznik tarafına doğru devam ederiz diye düşünüyoruz. Yolumuzun üzerinde İznik Gölü var. İzmir'e giderken. Belki İznik Gölü'ne gideriz. Sabahtan beri yaptığımız planların da 3'te 2'si tutmadı. Önce dedik ki hadi kalkalım, yolumuzun üzerinde Ormanya var. Ormanya'ya gideriz. Oradan Kocaeli'ne geçeriz. Oradan İznik'e gideriz dedik. Önce çok yağmur başladı. Dedik ki Ormanya'ya gidemiyoruz. Çünkü ormanlık alan çamur olmuştur çok yağmur yağdığı için. Hadi Kocaeli'ne gidelim dedik. Şimdi Kocaeli'ne geldik. Burada da çok yağmur yağıyor. <laughs> Burayı da gezemiyoruz. Hadi İznik'e gidelim'e döndü şimdi. Bakalım, umarım İznik'te de yağmur yağmıyordur çok.
Orada yağıyorsa artık yapacak bir şey yok, ineceğiz. Mecbur ineceğiz bir şekilde.
Ya da direkt İzmir'e basıp gideceğiz yani.
Ya da öyle olacak.
Bilmiyorum. Bakalım, şimdi Kocaeli'ndeyiz. Bir magnet alıp devam etmeyi düşünüyoruz. Selam. Biz şimdi İznik Gölü'nün dibindeyiz. Şöyle şurası İznik Gölü.
Hani dedik ki böyle göle karşı bir şeyler içeriz, çay içeriz, sandviçimiz var falan ama hiç öyle bir çay bahçesi tarzında bir yer yok. Bir yer var. O da hani aile çay bahçesi yazıyor ama daha böyle kahvehane tarzı bir yer şurası. Hani içeride tamamen böyle yaşlı amcaların oturduğu bir yer. Kıraathane gibi bir yer yani. O yüzden durmadık. Yani İznik'te de duramayacağız herhalde. Şurada bir tane daha çay bahçesi var ama yani ben pek sıcak değilim şu an Emir oraya. Baksana zaten şey yani bir sürü adam var içeride.
Buraya atacağım.
Bulut aile çay bahçesiymiş. Neresi aile bilmiyorum. O yüzden şimdi normal bir kafe arayışındayız yani. Durum bu. Ormanya'ya gidemedik. Kocaeli'ne gidemedik. Şimdi İznik'teyiz. İznik'e de yani gittik de duramadık. Herhalde İzmir'e kadar gideceğiz böyle, bakalım. Gene durum güncellemesi yaparım. Herkese selam. Durum güncellemesi yapmaya geldim. Biz şu an Gemlik'teyiz. İznik'te bırakmıştım en son sizi. İznik'te hiçbir şey yok. Üzgünüm yani, İznikliler beni linçlemesin ama bir aile çay bahçesi aradık. O bile yok. Yani kıraathane tarzı bir yer ve sadece erkekler vardı. Duramadık. İznik'te de duramadık. Şu an İzmir'e doğru devam ediyoruz. Yani Ormanya'ya gidemedik. Kocaeli'ne gidemedik. İznik'e de gidemedik. İzmir'e doğru gidiyoruz. Benim sadık yarim İzmir'dir. Sabahtan sandviç yapmıştık. Shell'de de durduk, çay aldık. Sandviçlerimizi yedik çayımızla. Şimdi yola devam ediyoruz. Deniz arkada uyuyor. Deniz uyandığı zaman ona da bir çorba falan bir şeyler alacağız artık. Böyle yani. Bu gezi vlogu olacaktı aslında ama biz pek gezemediğimiz için, daha doğrusu gezilecek bir yer çok fazla bulamadığımız için ya da denk gelmediğimiz için biraz daha böyle araba içi konuşmaların <laughs> olduğu bir vlog oldu.
Yol yapma vlogu.
Evet, yollardayız. Yol vlogu oldu. Böyle yani. Şimdi neredeyiz? Engürücük. Engürücük'teyiz mesela. Tuhaf tuhaf isimler.
Bursa.
Böyle yani gidiyoruz. Evimize doğru gidiyoruz. Selam. Biz nereye geldik? Bursa'daki Fazıl Usta'ya geldik. Deniz'e bir şeyler yedirmek için. Ama biz de yiyoruz.
Bak
Deniz'e şöyle köfte söyledik ve yoğurt var yanında. Emir kelle paça içiyor ve ben de çok radikal bir karar alarak işkembe söyledim.
Ah, hüpüp, hüpüp. Hüpüp, hüpüp.
İşkembe çorbası içiyorum.
Kevin hüpüp.
Ama şu parçalarını yiyemiyorum maalesef. Deniz kızı da karnını doyuruyor işte böyle.